27 Temmuz 2025 Cumartesi. Selamlar, saygılar, hayırlı hafta sonları diliyorum. Kadim dostum Serkan kardeşimle beraber Çakır Sayvan'a gidiyoruz. Orada annem babam mı vardı?
Evet.
Hem ziyaret oluyor hem gezme oluyor. Beraberiz. Allah yolumuzu bahtımızı açık eylesin.
Amin.
Ayrıca ülkemizde orman yangınları devam ediyor. Bu süreçte parmağı olanları Allah kahhar ismetine kahrı perişan eylesin.
Amin.
İtfaiye personellerimize Allah kolaylık ihsan eylesin.
Amin.
Tez zamanda bu yangınları Allah yağmurlarıyla söndürür inşallah.
Amin.
Rahmetini ve bereketini tez zamanda yağdırır.
Amin. Amin. Amin.
Görüldüğü üzere son durum böyle. Çakır Sayvan yolundayız. Serkan kardeşim de bir şeyler söylemek isterse buyursun.
Kardeşimin dediklerine de katılıyorum. Cenab-ı Allah o ormana uzanan elleri El Kahhar ismiyle kahru perişan eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah onlara bir daha fırsat vermesin.
Amin.
Allah-u Teala ormanlara yakan elleri felç etsin. Felç.
Amin inşallah.
Herkese saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet. Eyvallah. Kalın sağlıcakla, Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Amin. Hadi.
Evet, babanın yeri burası.
Aynen.
Serkan babanın yeri.
Aynen. Düzce'nin Çakır Sayvan köyündeyiz.
Düzce Kaynaşlı Çakır Sayvan Köyü.
Bir de köyün bu kuruluş şeyini anlatırsan iyi olur bize.
Zamanında atalarımız buraya gelmiş, dedelerimiz, dedemizin dedeleri.
Hı hı.
Bakmışlar bir çoban var, manav milleti.
Hı.
Adı Çakır'mış. Bir de evi var, eve de, yerli evde sayvan derler bizde.
Evet.
Çakır'ın sayvanı, Çakır'ın sayvanı derken köyün adı Çakır Sayvan kalıyor.
Eyvallah. Hadi bakalım atölyeni görelim.
Bismillah.
Hadi bismillah. Allah maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh oh oh.
Bizim ilk göz ağrımız bu.
Aha, Serkan.
Biraderimle çok çalıştık biz burada.
Aynen. Senin bir sizi de çekebilirim istersen.
Oyuncak beşik. O sevmez, o kamera çekimini sevmez.
Fatih iyi. İyi, sevmezse sevmesin abi.
Ha, gördüğün gibi yaşarım. Ses sistemimiz de var.
Ha, güzel. Burada çalışma yapıyor musun sen şu an?
Şu an yok. Şu an kapattım.
Ha.
Hemen kadar.
Bu mum mu oluyor? Mum mu akıntısı?
Boya boya. Yağlı boyanın kalıntısı bu.
Hı. Hı.
Bunda boya yapıyorum. Dal boyuyorum işte dallarını.
Hı.
Onu da işliyorum. Onu da dal haline getirip bunu ayak mayak siliyoruz işte.
Kadim dostum Serkan kardeşimin şeyi, atölyesi.
Mekan.
Burada ne üretiyorsun sen inşallah? Ne üretmeyi düşünüyorsun? Daha önce ne üretiyordun burada?
Oyuncak beşik. Bebeklere.
Oyuncak beşik. Ha. Ha. Güzel. Görüldüğü üzere son durum böyle. Şey olarak.
Al.
Evet, Serkan kardeşimizin olsun.
Ama bu beşik olmadı yani daha. Bu şeye dönmedi daha.
Evet. Maksat burayı hatırlatsın bize.
Tamam kardeşim. Biraz toz silersin sen onu.
Evet, teşekkür ederim. Sıkıntı yok. Böyle ufak beşik mi yapıyorsunuz yoksa büyük?
Ha bundan hep benim ebatım budur yani.
Ha.
Standart.
Satabiliyor mu? Ne lan, nasıl şey yapıyor bunu?
Satabiliyor hani nerede yapalım beşikler? Ne var satılan beşikler nerede?
Yani daha
Ha? Satabiliyor mu diyor arkadaş da. Satılan beşikler nerede?
değil mi işte onu
Ha şimdi geleyim, emekli olayım geleyim yine satarım hani şekilde onlukta.
nereye satıyor yani mesela?
Akabe'ye.
Akabe.
Akabe'ye.
Akabe Mobilya.
Tesisler. Kaynaşlı'da.
He tamam.
Büyük akabe tesisleri niye bilmiyorsun kardeşim sen?
Hmm.
Abi nasıl diyor?
İyi be. Çok şükür.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. 5 Temmuz 2025 Cumartesi. Adil Başkan'a ziyarete geldik. Muharrem ayı güzel bir akşam. Sofrasındayız. Son durum böyle. Hayırlı akşamlar ve Muharrem ayınız mübarek olsun. Adil Başkan buralarda bir şeyler söylemek isterse takipçilerimize sahne onun.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Muharrem ayınız mübarek olsun.
Eyvallah.
Böyle bir gecede ezan saatinde ziyaretime geldiler.
Ne demek?
Dayıoğulları Emre Başar, Yaşar Başar ve Mave yengem.
Ne demek?
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hanemizi şereflendirdiler.
Eyvallah. Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ama yanarım. Amin. Allahümme Rabbe hazi ve tittamme ve salatil kaime ati Muhammeden el fazilete vel fazilete ve derecete refiya ve belsu makamen mahmuden illezi vette inneke la tufliful miyad bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Ha, al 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 al, al.
Buralardayız.
Ya onlar olsaydı biterdi onlar zaten.
O bilgiler Discord üzerinde yayıldığında birdenbire o sanal hırsız ortadan kayboluyor.
18 tane var. Niye kaç kişi?
Bakıyorlar ki birinin kişisel verisine ulaşırsak, ifşa edersek bizim serverımıza huzur geliyor.
4 kişi sensin. 3 de onlar 7. Bir de ben 8 kişiyiz işte.
O ışık bu hilecinin kişisel verilerine ulaşıldığı zaman yanıyor.
İkişer tane olsa
Ancak bu ışık çok büyük bir suç ağının ilk kırılımı olacak fakat kimse farkında değil.
16 tane. 2 tane de fazla söylemiş. Var mı lahmacun?
Şimdi sen artık bunu biliyorsun.
Yeriz o zaman.
Ne yaparsın artık? Senin ayağına basan biri olduğu zaman etkili bir tane silah var.
Sonra yeriz sonra.
Yani düşün, ben mızrağı icat ettim. Ve hani o mızrağın yapılabileceğini biliyoruz artık. Dolayısıyla herkesin mızrağın peşinde koşmaya başladı bir anda.
Salatayı
Bir taraftan da
Yeter değil mi?
İçmeden sarhoş olan tek millet biziz ya.
ergen zorbalığının sanal dünyada tohumları da atılmış oldu.
Vallahi.
İşte onları 6'şer tane yaptı adam.
İlk başta kendi hilecilerini yok etmek üzere kişisel verilere ele
Birer tane de salata koydu yanına.
Celal abi mekanımızı şereflendirdi bu akşam.
geçirmeye çalışan bu mahkumlar daha sonrasında o kişisel verilerin ne kadar büyük bir güç olduğunu farkına vardılar.
Önce sigorta acentelerindeki insanları gerek ikna ederek gerek de bilgisayarlarına bir virüs bulaştırarak sistemlerine çökme, o sistem üzerinden veri alma üzerine kurulu bir düzen vardı.
Fark etmez dayı, paramızı veririz yeriz biz yani. Olsun, çocuklara bahşiş de veremedik o
Ondan sonra oturdu Gavat'ın biri bütün bu sorguların yapılabileceği bir panel icat etti.
Yok, bir yere gitmeye gerek yok şimdi. İyiyiz böyle.
Ve yani bu panel evet özellikle o piyasa tarafından çokça kullanıldı yani ve sadece 2015 mermisi verisi değil, işte sigorta acentelerinden elde edilen kişisel veriler anlık oluyor bazen.
Ne oğlum? Ya ben sana verirdim bir tane vermiyor ya.
Gerek nüfus vatandaşlık işlerinde çalışan birisinin çalıntı e-devleti üzerinden açılmış erişimlerle elde edilen veriler.
Aile muhabbeti. <laughs>
Bunların hepsinin panelin içinde vardı. Bu 2 oldu, 3 oldu, 5 oldu, 10 oldu.
Ama iki tane çocuklar yoktu. Dört tane de onların olacak işte.
Kelle başı yaptırdım diyorsun ha?
Kişisel veriler dönem dönem sızdırılmıştı.
İki tane de fazla yaptırdım yani.
2010'da, 2015'te, 2018'de.
Eyvallah.
Özellikle bazı uygulamalar üzerinden kişisel veriler sigorta şirketlerinin elde
Bize bir lahmacun ziyafeti yaptırdı gelişi şerefine, sağ olsun, kesesine bereket.
Yaparız, yarın yaparız dayı.
ettikleri veriler aslında onlar için yeterli değildi.
<laughs>
Çünkü herkesin kendi sigorta şirketine verisi yok ya da Herkesin uygulamalarda da verisi yok.
Sorunlar var, çözülecek inşallah. Dertsiz insan yok dayı, gezdim yalan dünyayı.
Biz o süreçte neye geliyoruz Discord'da? Şimdi o kişisel verilerin bir kısmı zaten Discord.
Düzce'nin Saçmalı Pınar Köyü'ndeyiz.
Düzce'nin Saçmalı Pınar Köyü'nden İsmet Ekşi. Ben bu köyün eskilerindenim. Dedelerimiz bu köyde eskileri, köyü kuranlardandır.
Maşallah.
Benim yanıma şimdi gelen arkadaşım,
Selam olsun.
hemşerim, Yaşar'ınla beraber bir resim çektirelim dedik.
Eyvallah. Eyvallah.
Hatırı olsun diye. Bu dünya ölümlü dünya.
Sağ olsun.
Kimse kalmadı.
Kesinlikle.
Biz de kalmayacağız.
Eyvallah.
Onun için hatırı olsun diye bir resim çektirdik.
Eyvallah. Çektik. Sağ olsun, var olsun.
Allah sağ ol.
Bizi kırmadı İsmet abim. Küçük bir operasyon geçirdiydi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Hasta ziyaretine geldik. Allah acil şifa versin.
Sağ ol.
İnşallah oturup konuşuruz bol bol.
Sağ ol.
15 Haziran 2025 Pazar. Selamlar, saygılar. Hayırlı pazarlar diliyorum. Burası Düzce'nin Saçmalı Pınar Köyü. Burada aile dostumuz olan İsmet Ekşi'yi ziyarete geldiydik. Evde yoktu. Camiye geldiğini söyledi muhterem Züleyha Hanım. Ben de onu takip ettim bakalım. Aracı zaten şeyde, caminin kenarında. Kendisi de içeridedir büyük ihtimal. Kendisi ufak bir anjiyo geçirdi. Geçmiş olsuna geldik. Dost usulü çalıştığım Mükerrem ablayla beraber gelmiştik. Onlarla beraber tanışma onuruna eriştim. Ayrıca fındık zamanı videolarımı takip edenler bilir. Kendilerine çalışmıştım. Bir hafta 10 gün gibi bir süre beni evlerinde misafir ettiler. Kendilerine yürekten teşekkür ediyorum. Dostluğumuz o gün bugündür devam ediyor. İnşallah girip namazımızı kılıp babaların babası İsmet babaya bir geçmiş olsun dileklerimizi iletelim inşallah. Hem namazımızı eda edelim. Düzce'nin Saçmalı Pınar Köyü Camii. Bismillahirrahmanirrahim. Kendisi içeride. Hay Allah! Babaların babası be! Allah kabul etsin. Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Şükür kavuşturana.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Babaların babası, Allah kabul etsin. Aile dostumuz. Ben de namazımı kılayım. Eda edeyim inşallah. Düzce'nin Saçmalı Pınar Köyü Camii. Allah yapandan razı olsun.
Allahu Ekber.
Allahümme entes selam ve minke selam. Tebarek zel celali vel ikram.
Ala Resulina salavat. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'uzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u indeyhi ve ma bi şeyin min ilmihi illa bima şâ. Vesi'e kürsiyyu semavati vel ard. Hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Ve huvel aliyyü zül celal. Subhanallah. Subhanel kerim. Rabbil alemin. Allahu Ekber. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Amin. Allah'ım bu ülke üzerinde okunan ezanlarımızı, salalarımızı, özgürlüğe olan asil Türk bayrağımızı ve burada mücadele veren kahraman ordumuzu kıyamete kadar koruyup kollayıver. Akan İslam kanını acilen durdur ya Rabbi. İsrail'i ve Amerika Birleşik Devletleri'ni acilen Kahhar ismi hürmetine kahrı perişan eyle ya Rabbi.
Amin. Amin. İsrail'i kahru
İslam'ı muzaffer eyle ya Rabbi. İsmet Bey'e acilen şifa ihsan eyle. Küçük bir operasyon geçirmişti, geldik ziyaretine. Onun tez zamanda acil şifa ver ya Rabbi. Hastanede şifa bekleyen hastalara da Şafi adının hürmetine şifa ihsan eyle ya Rabbi. Bu cennet vatanı düşman ayı bastırtma ya Rabbi. İslam ordularının acilen kurulmasını nasibi müyesser eyle ya Rabbi. O orduyu komuta edebilecek Kur'an ve İslam ehli birini o makama getir ya Rabbi. Camilerimizi boş bırakma. Mescitlerimizi boş bırakma. Ülkemizi ezansız, bayraksız, ordusuz bırakma ya Rabbi. Lillahi Teala'l Fatiha.
Amin inşallah. Düzce'nin Saçmalıpınar Köyü Camii'nde öğle namazımızı eda ettik inşallah. Çok şükür. 3 Haziran 2025 Cuma. Selamlar, saygılar. Hayırlı cumalar. Düzce merkezdeyim. Ali Dede'nin <laughs> mekanındayız, pizzacı. Sağ olsun, var olsun. Karnımızı doyuruyor. İnşallah zikre katılırsak ruhumuzu da doyururuz. Görüldüğü üzere son durum böyle. Ali dedenin ellerine sağlık. <laughs> Kolu dert görmesin, ömrü artsın inşallah. Son durum böyle. 12 Haziran 2025 Perşembe. Burası eski muhtarımız ve yeni muhtarımız da geldi. Mekanı sağ olsunlar damadın köylüsünden bir takım koltuk takımı görüldüğü üzere. Sağ olsun Selahattin abi, koltukları vardı, bize uygun gördü, alacağız. Efendim. Of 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 of. Kısa günün kârı bugün güzel. Eski muhtarımızdan, Pınarlar Köyü eski muhtarımız, o bizim hala muhtarımız sayılır. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın. Bir vatan kalbin attığı yerdir. Ayrıca bir adet de keleş mermisi. Muhtarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Kavgamıza ve davamıza katkıda bulunduğu için sağ olsun, var olsun. Kendisine yürekten teşekkür ediyorum. Eyvallah. Sağ ol, var ol.